Biz kimseden gül beklemedik. Gülün ana merkezine geldik. Güllerimizi topladık ve eşeğimize binip gidiyoruz. Hadi bakalım. Kuyruk da sallıyor. Amanın da amanın amanın. Tekmelemez değil mi? Tekmelemesin. İsmet amca, bu eşek beni tekmelemez değil mi?
Tepelemez ben olduktan sonra.
Ya o da sahibini tanıyor değil mi?
Tabii tanır. Şimdi bak ben olmasam bunun yanına kimse varamaz.
Ya İsmet amca baksana, gözleri badem badem, ne kadar güzel. Eşek gözü diyorlar ya insanlara. Doğru bir deyim değil mi bu?
Bak bu koca köyde şimdi bir cihaz bu var.
Başka eşek yok mu?
Yok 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 tamam sonu bu.
Peki uysal mı?
Böyle duruyor, yiyip yiyip duruyor.
Ha, keyfine bakıyorsun eşeğe.
Tabii tabii bakarım.
Eşek abi nasılsın, iyi misin? Hava nasıl? Ama şimdi ben üstüne bineceğim birazdan, beni tekmelemesin, çok ben sürtüşmeyeyim.
Yok yok hiç korkma, ben olduktan sonra hiç tepmeli bir şey aklına gelmesin.
<laughs> İsmet amcaya düşersem üstünden.
Yok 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 öyle üstüne bir...
Vallahi bir yerimizi kırmayalım.
Ya ya düşmezsin.
Yani sen olduktan sonra tekmelemez.
Tabii ben olmasam bunu biriniz de sokmaz buraya şimdi o.
Ya eşeği böyle tanıyorsun. Eşek seni nasıl tanıyor İsmet amca?
Tanır o, bilir o sahibini.
Bu biraz uysal bir eşeğe benziyor.
Öyle uysal değildir o, gavur gibidir o da yalnız.
<laughs> Kulaklarını sallıyor, dedikodu yaptığımızı anlıyor mu yoksa İsmet amca?
He. Vallahi.
<laughs> Anlar mı?
Anla anla.
Öyle tepkileri var mı?
Bak dayım dili söylemez, bir yerde yayılıyor değil mi? Susadı mı da bana doğru gelir. Ya.
Ya, e peki seninle kavga ediyor mu? Seni tekmeliyor mu?
Ya ya ben tepmelemez dayı.
Hiç hiç tekmelemedi mi?
Hiç tepmelemez.
Sen sahibisin, sana sinirlenmiyor. Peki ben nasıl davranmam lazım sinirlenmemesi için?
Şimdi sen mesela şimdi bu ben oraya buna çaktım mı sen yanına varamazsın bunu.
Ha, illa sen olman lazım.
Ha, çekiveri tepmeyi sana sen kaçarsın.
Şimdi ben üstüne binerken nasıl davranmam lazım?
Sen üstüne bine kadar ben olduktan sonra hiç korkma.
E, o zaman bu eşeği hiç kimse çalamaz.
Ya ya veri veri tepmeyi.
Hemen e, tekmeler öyle mi?
Hı, tepesine korkma korkma.
Allah sinirlendi galiba.
Ya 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 sinirlenmez.
Peki kaç yaşında bu eşek?
otuz.
otuz yaşında.
Hmm.
Maşallah, otuz yıldır sende mi peki İsmet amca?
Ben otuz yıldır bende bu.
Yani sana mı doğdu?
Bu arada doğdu, böyle daha duruyor şimdi.
Peki en sevdiği şey ne? Ne yiyor?
Arpa yer, arpa kırması yer, ondan sonra samanla yemle olur.
Salatalık yer mi?
Hepsini yer.
Hani o Kemal Sunal'ın filmlerinde vardı ya.
O karpuz, kab karpuz kabuklarını dolu böyle ölür. Alma kabuğu, karpuz kabuğu.
Derler ya işte eşeğin aklına karpuz kabuğu getirme.
Heh.
Böyle bir deyim var, doğru mu?
Yalan onun nafile. Şimdi derler bunu sırt açılır, karpuz kabuğunu yiyince. Ben buna yediriverdim karpuz kabuğu, şinik gibi gibi.
Ama şimdi şöyle, eşeğin aklına karpuzun kabuğunu getirdiğin zaman hani onunla mutlu oluyor, onu seviyor ya.
Çok çok yani.
O mutlu olduğunda nasıl davranıyor İsmet amca?
Böyle yani güvenirsen döküyor diye.
Yani güzel davranıyor mu? İstediğini taşıyor, huysuzluk yapmıyor yani.
Ha, çok çok. Evet, evet. Ya ya ya.
Ben üstümü değiştireyim eşeğe binmek için. Ondan sonra eşeğe binip gidelim. Evet, ben hazırım.
Eşeğimiz hazır, İsmet amcam hazır, eniştemiz hazır, kayınço hazır. İş kaldı binmeye, bakalım nasıl bineceğiz. Şimdi öncelikle bu çiçekleri bir kaldıralım enişte, kayınço, olur mu?
Tamam.
Bir de bana binerken yardımcı olursanız sevinirim. Bunun buraları da şiş... Ay Allah! <laughs> Tekmelemez değil mi İsmet amca? Ha? Bak tekmelerse var ya çok fena.
Elle.
Yok yok, hiçbir şey yapmaz.
Siz ciddi misiniz? Vallahi beni sevmedi hayvan, ben size söyleyeyim.
Yok yok, siz, siz.
Allah, ben ağırım vallahi bu ha.
Bir tane daha takalım.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Dur bak bak.
Ben ağırım İsmet amca, bu hayvancağız mahvolacak.
Ağır ol, ağır ol. Ya ya o neler götürüyor? Sende ne var?
Yere oturmuyor değil mi bu?
Ya ya ya. Şu, dur bak sen. Sen şimdi şuraya sinne ayağını bas buraya.
Binme, şimdi binsin ondan sonra çekelim.
Buraya.
Ha.
Bak sen sen boşala sen. Gel sen ben de yanına.
Sinneyi bir daha tak İsmet Bey.
Ha?
Şu, şimdi sağ ayağın, hayır sağ ayağını takacaksın, sol ayağını takacaksın.
Ya sen sen bak bu yanına gel.
Her yeri titriyor.
Sen bu yanına gel.
Geldim.
Bak buradan takacaksın ayağını böyle.
Kayınço gelsene bana yardımcı ol yahu.
Şunu bir tutun bakayım siz ya.
Tutuyorsun ha.
Ha sen şu, şu ayağını at. Şunu onu ötekini.
Solla ben güç alamam.
Tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Bana yanlış elin birini buradan tut. Hadi korkma korkma.
Tut. Yani sen Enes'ten taraftan sol ayağını kaldırıp ata biner gibi.
Ha.
<laughs> Ben ömrümde ata bindim mi? Sor, soruyor musun?
Sen korkma sen bin sen bin bin korkma.
El burada olacak hemen.
<laughs>
Ha.
Yok şuradan.
Çok fena.
Hiç korkma.
Adım
Tamam.
Burada bir...
atarken buradan tutup çekeceksiniz kendinizi.
Ha.
Evet biz şimdi bak ben bu ipi tutuyorum.
Ama bu, ama bir şey söyleyeceğim,
Ha.
Açmıyor.
hayvan ağır ya.
Yok sen bin.
Tutuyor zaten işte, tutuyor karşıdan.
Bu hayvan zaten yük hayvanı. Ha.
Ha.
Buzağıyı sütten kesti mi? Kuzu.
<laughs> Ben yetmiş kilo geliyorum İsmet amca.
Oh, yüz kilo yükü götürür bu.
Götürür mü? Vallahi bak bu hayvan taşımıyorum deyip atmasın beni sırtından.
Ha. Atmaz sen hadi bin. Tut, iyi tut. Buradan tut elini.
Heh, aynen,
Hadi.
Evet sol ayağınızı şimdi Enes'ten taraftan
aynen.
Hadi
kaldırın.
Ya beni tutsana.
yüklen, yüklen.
Omuzdan, omuzdan.
Ha.
Heh.
<laughs> Haydi bre dostlar.
Hadi yüklen. Hadi.
Ay!
Korkma korkma.
<laughs>
Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Binisin, binisin.
İsmet amca.
Niye binmedin?
İsmail amca sinneyi biraz kısaltıver.
Kız ya şimdi iyi. Kısa oldu mu yok?
İyi mi?
Kısalttım tamam.
Hadi. At bu kork.
Ama hayvana değiyorum.
Bak bir sen bir yüklen bu yandan tutuyorlar seni. Yüklen. Korkma ya yüklen.
Evet.
Aa!
Tamam.
Şimdi sol ayağı kaldıracaksınız.
<laughs>
Bir dakika bir göstersin abi.
Kaldıramıyorum. <laughs> Kaldıramıyorum.
Enes bir binsene kardeşim. Bir dakika.
Hadi sen gel bir göster bakayım.
Şu sinneyi ver bir.
Eşeğe binme ders bir.
Hadi bakalım.
Önemli olan şuradan tutuyor.
Tamam evladım, in aşağı, tamam.
Hadi gel.
Eşeği yormayalım. Kuyruk sallıyor zaten.
Gel.
Anam. Basamadım.
Basamadım.
<laughs>
Dur.
Basamıyorum.
Siz basıyorsunuz ama o ayağınızı kırıyorsunuz. Kırmayın. Dik tut.
Dik tut, dik tut üstüne.
Dik tut ayağını.
Amanın. Ne zor işmiş ya. İyi ki bu arabaları <laughs> çıkarmışlar. Ya Allah bismillah.
Bak.
Ben bu işe binmek zorunda mıyım ya?
Şu var yanına vuracaksın.
Bu yönetmen beni mahvetti ya. Yemin ederim.
Hadi hopla hopla.
Kendim ettim.
Hadi.
Kendim. Ay ben vallahi binemiyorum ya.
Hiç haber göndermedi.
Bana yapış. Ha.
Tabure yok mu?
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Gel gari.
Artık buna da binemezsem yuh yani.
Ne dur gari. Hemen atla. Yapışma yapışma da.
Yavşa bana. <laughs> Yapamıyorum.
Atla atla. Allah Allah.
Alacak. Şu ayağını kırmaz. Bas bir.
Doğru tut. Hadi. Hadi.
Ay.
Ha gördün mü?
<laughs> Bindim. Kendimi alkışlıyorum. Bravo. Bravo.
Şek arkadaşım eşek.
Allah. İsmet amca dur dur. Çüş. Bahar gelir geliyor.
Yaban tayları çayırda.
Evet, gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Biz de eşeğimize bindik. Nereye gidiyoruz? Gül kaynatmaya gidiyoruz. Güllerimiz de yanımızda. Hadi bakalım güller nasıl kaynayacak? Bu gül suları, gül yağları nasıl oluyormuş? Görelim. Güllerin içinden götürüyorsun biraz ama sen de bir gülsün desene İsmet amcacım ya. Kadınlar bir gül desene İsmet amcacım yahu.
Dengel durduğun anda düşmezsin.
Ben dengeli duruyorum.
Ha.
İsmet amca bu eşek otuz yaşında değil mi?
otuz yaşında.
Bu benimle yaşıt ama sen hırpalamışsın hayvancağıza, baksana İsmet amca mahvolmuş.
E canım çalıştık hayvan canım. Ha.
Beni taşıyamıyor.
Taşır taşır. Sen yük mü götürdün? Yanım o yük götürdü.
Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. <laughs> Eyvah, eyvah, hey Allah Allah. Alkış yok mu İsmet amca? Eşeğin üstünde bile alkışımı isterim. Daha var mı İsmet amca çok yolumuz? Çüş.
Korkma korkma korkma.
Çüş. Çüş oğlum çüş. Çüş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.